Ulukayın Ertuğrul. Öyle bir oyun çıkıyormuş değil mi?
Evet.
<laughs> İlk önce bir tanıtımını izleyelim. Bir dakikalık tanıtım varmış. Merak ettim şu Ertuğrul oyununu. Engin Altan'ın ben şey oyununu tanıtmıştım abi. Direkt Engin Altan'ın bu kendi oyunu bu arada.
Bu adam kadar Ertuğrul Gazi'nin şeyini yiyen olmadı ya.
Sorma.
Bizim Ertuğrul Gazi o değil mi zaten?
Doğru. Onun heykelini yapmışlar ya bir yerde. Nerede o? Allah'ım böyle bir şey olamaz ya. Bu nedir oğlum ya? <laughs> Kaldırılmış galiba.
Allah'tan oyundaki benzemiyor Allah'tan.
Bu arada Harbiye'deki şey var mı? Orada da Mohaç şey var. Portresi var böyle kocaman. Oğlum şu işte bak çok benziyor. Gel gel.
Evet, benziyor biraz.
Baksana. Uzaktan duruşu muruşu falan bayağı benziyor. Enteresan. Yapıyorlar böyle şey.
Kötülük hep diridir, gözü hiç uyku tutmaz. İlk fırsatta cehennem tülüne sarmak ister insanlığın kaderini. Bilakis yağız yeri yarıp mavi göğün tam ortasında yükselen ulu kayının köklerindeyse cihana nefes veren güç yatar.
Müzik güzel.
Evet.
Ben, Süleyman Şahoğlu Ertuğrul, ateşten bir gömlek giyinip çıktığım nizam-ı alem yolunda, zalime karşı umutsuz kalplerin ve zihinlerin sesi olmazsam eğer, Kara Polat öz kılıcım, bedenime gök gibi mavi girsin, kan gibi kızıl çıksın.
Gök
Trailer orta.
Abi bu arada trailer'da bir şey fark ettim.
girsin, kızıl
Ha.
Bu oyun resmi Diriliş Ertuğrul oyunu.
Resmi Diriliş Ertuğrul oyunu.
Evet, direkt tekten film yazıyordu şeyin başında, fragmanın başında. Tekten filmin yaptığı yapıtlar Diriliş Ertuğrul, Aşkın Yolculuğu Yunus Emre, Kızıl Elma, Fethi Öyküsü falan.
Aa, demek onların stüdyosu.
Evet. Hayır, şeyi anlamadım ben. Ertuğrul Gazi'yi niye şeye benzetmemişler acaba Engin Altan'a orijinal olmasına rağmen.
Oğlum benzeser laf ediyoruz, benzetmeser laf ediyoruz. Dur. Ben bu arada yani fena bulmadım tanıtımı.
Harbiden ha.
Bir ufak bir
Tanıtım fena değil de şey geçişleri ben beğenmedim.
geçişte ya oyunun nasıl bir oyun olacağını anlamadık. Platform oyunu mu olacak yoksa üçüncü kişi gözünden mi?
Aksiyon rol yapma yazıyordu.
2025'in birinci çeyreği diyor. Yani biraz gerçeğe yakın olmalı. Şimdi buradaki bakış açısıyla baktığımız zaman aksiyon roleplay üçüncü kişi gözünden gibi gözüküyor. Kişi Ertuğrul'a bakıyoruz falan.
Bence Witcher çakması bir şey olacak ya.
Kingdom Come'a benzer mi acaba?
Yok.
benzetemezler.
Şimdi bak bu adamların parası var kardeşim. Büyük filmlerin, tarih filmlerin, tarih dizilerin yapımcıları. Yani para harcasınlar bir zahmet.
Ama bağımsız film olarak geçiyor abi.
Benzerlerinde de direkt bak kimler var. Bannerlord'da <laughs> Kingdom Come.
Türüne ne? Macera, aksiyon, açık dünya, üç boyutlu diye girmişler türe.
Aynen ya zaten türlerini demek öyle bir ayarlamışlar ki Bannerlord'da Kingdom Come'ı öneriyor benzer olarak.
Aynen.
Bu arada dizinin ilk sezonları fena değildi. Halep Tapınakçılar benzeri bir olay dönmesi keyifli. Ben bu arada Tapınakçılar fena değil ama o Moğol kısmını falan çok beğenmiştim. İkinci sezonu galiba. Hoşuma gitmişti. Tabi tarihsel olarak değil de izleme açısından keyifliydi. Önerilen sistem gereksinimlerine bak 3060 falan diyor.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Benim önerilen yetmiyor bu arada işlemci.
O zaman basit bir şey yapmayacaksınız kardeşim yani. Bekliyoruz.